Bu uygulama, Excel'de özet tablo ve özet grafik özelliğinin kavratılmasına yönelik bir uygulamadır. Özet tablo ve grafik, karmaşık verileri düzenlemeyi, özetlemeyi ve ayrıntıya gitmeyi kolaylaştıran bir özelliktir. Bölgelere göre toplam fiyat satışlarını gösteren özet tabloyu oluşturmak için A14, M14 aralığı seçilir. Ekle sekmesi, özet tablo aracı, özet tablo seçeneği seçilir. Tablo veya aralık seçin tıklanır. Verilerin bulunduğu alan adresi seçilir. Oluşturulacak özet tablonun satırlarında ve sütunlarında bulunacak alanlar belirlenir. Pencerenin sağında yer alan "Raporda eklenecek alanları seçin" bölümünden seçim yapılır. Bölge isimleri ve toplam fiyat kutucukları onaylanır. Ürün gruplarına göre toplam satışlarını gösteren özet tabloyu oluşturmak için A14, M14 aralığı seçilir. Ekle sekmesi, özet tablo seçeneği seçilir. Tablo veya aralık seçin tıklanır. Verilerin bulunduğu alan adresi seçilir. Raporda eklenecek alanları seçin bölümünden seçim yapılır. Ürün grupları ve toplam fiyat kutucukları onaylanır. Bölgelere göre adetleri gösteren özet grafiği oluşturmak için tablo seçilir. Tablolar grubunda özet tablo aracı, özet grafik seçeneği seçilir. Özet grafikle özet tablo oluştur iletişim penceresi açılır. Tamam'a tıklanır. Sağ köşedeki listede rapora eklenecek alanları seçin bölümünden bölge ve adetler kutucukları tıklanır. İstenilen alanlara ait grafik oluşacaktır. Bayilere göre toplam fiyatları gösteren özet grafiği oluşturmak için tablo seçilir. Tablolar grubunda özet tablo aracı, özet grafik seçilir. Özet grafikle özet tablo oluştur iletişim penceresi açılır. Tamam'a tıklanır. Sağ köşedeki listede rapora eklenecek alanları seçin bölümünden bayi ve toplam fiyatlar kutucukları tıklanır. İstenilen alanlara ait grafik oluşacaktır.